Fidanlarımızı poşetleyeceğiz.
Poşetliyoruz. Evet.
Yani önce toprağa böyle poşetleri dolduracağız. Sonra da o da olduğu gibi ağacımızı dikeceğiz. Şu kadar e, toprak yeterli mi?
Evet. Yeterli.
Şimdi buna bir fidan dikeceğim.
Yeterli. Evet. Şu kenarlarını yerleştir şöyle ellerinden.
Kökleri mi?
Ha, yok yok toprağa.
Ha, toprağı önce yerleştireceğim.
Evet. Kenarlarını yerleştir. Hı.
Tamam.
Böyle. Şimdi fidanı fidanı yerleştiriyorsun ve topraklıyorsun üstüne.
Şimdi bunu alıyorum. Bu tekrar toprak koyacağım.
Hı, evet.
Fidanların kökleri kesilmiş değil mi? Daha büyükmüş aslında.
Evet, kesiliyor. Kesiliyor çünkü yerleşmez kesilmeyince.
Aşı yerleri de şurası oluyor.
Evet, evet.
Kaç yaşında şimdi bu fidanlar?
Bir yaşında.
Bir senede hem ekildiler hem aşılan.
Ekildiler, aşılandı. Bir yılda aşısı bakıldı.
Aşı bir yaşında, kök iki yaşında.
Evet, bir, bir sene delisine bakıyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra son zaman güzün aşılanıyor ve bir yaz daha bakıyorsun, satıyorsun.
Hı hı. Peki bunu bastırıyor muyum şimdi ektikten sonra?
Evet. Evet. Şimdi bastırıyorsun.
Ha. Ama bana sopa vermedin.
Hı. Dursun, biraz daha sen toprak koy.
Ben eksik çalıştırıyorsun beni şimdi.
Evet. <laughs> Toprak koy. Hı.
Yeter mi?
Şimdi sıkıştır etrafına. Koy koy koy.
Suyu ne zaman vereceğiz?
Bunlar biraz sonra yerle, yerine yerleşecek. Ondan sonra sulumu yapacaklar.
Bunlar şimdi satışa gidecek mi? Burada duracaklar mı?
Gider, gider. İstediğin gibi satabilirsin. Şimdi bunların filizlerini kırmayınca bu fidan büyümüyor. Bu şimdi bu, bu kadar büyüdü mü buradan tablo veriyorsun. Beş tane veya dört tane buradan çubuk bırakıyorsun
Filiz.
Hı hı.
filizlere. Buradan tepesinden koparıyorsun ilk başına.
Hı.
Bu tablo veriliyor, bu büyüyor. Bunlar da olanları tekrar çıtırgılar tek tük olursa bunları yeniden temizliyorsun. Bu dört beş tane filiz kalıyor yukarıda.
Onlar meyve verecek değil mi?
Evet, meyve verecek.
Meyve şimdi bunlar.
Ha, bunlar bu başını tam tepesinden böyle koparıyorsun ki bu, bu büyümüyor artık.
Bunlar meyve.
Bu tablolar kalıyor.
Yanlardan büyüyecek artık.
Evet, bu dallar büyüyor ki tablo veriyor. Böyle açıyor. Ondan sonra bunlar, bunlar da olursa bir, iki, bir iki kere daha alınıyor.